Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Levent Gök. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan bir süre önce İktidar Partisi'nin açıklamış olduğu eylem planı çerçevesinde bir cümleyi sizlerle paylaşıyorum. Eylem planı, mülkiyet hakkının dokunulmazlığını idarede hatırlatıcı bir üslupla ele almış bulunmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Mustafa Kemal Atatürk'ün on bir Haziran bin dokuz yüz otuz yedi'de tarım, ziraat gelişsin diye hazineye şartlı bağış olarak devrettiği Atatürk Orman Çiftliği arazisi elli iki bin dönüm tapulu, elli bin dönüm kullanım hakkı olmak üzere yüz iki bin dönümden şu ana otuz üç bin dönüme kadar düşerek üçte ikisini kaybetmiştir. Özel yasalar yürütme eliyle, özel yöntemlerle, satışlarla, kiralamayla yasaya aykırı devir işlemleri gerçekleştirilmiştir Atatürk Orman Çiftliği'nde. Bu önergenin konusu bugüne kadar kim ne yaptıysa ortaya çıkması açısından verilmiş bir önergedir. Değerli milletvekilleri, son zamanlarda en çok tartışma konusu olan konulardan bir tanesi Cumhurbaşkanlığı Sarayı olmuştur Atatürk Orman Çiftliği arazisi üzerinde ve Anka Park. Atatürk Orman Çiftliği arazisi üzerine kurulmaya başlanılan Cumhurbaşkanlığı Sarayı üzerinde tartışmalar devam ederken İktidar Partisi çevreleri sürekli olarak bunların bir kamu binası olduğundan bahisle bir savunma içerisine girdiler. Ve bir dayanak bulunamayınca iki bin on dört yılında Kültür Varlıkları Koruma Yüksek Kurulu bir karar aldı. Hukuka aykırı olarak dedi ki sit alanı, birinci derece sit alanı içerisinde kamu hizmet binaları yapılabilir diye değerli arkadaşlarım. Bunun üzerine bu koruma kurulunun almış olduğu bu karar üzerine odalar ve duyarlı yurttaşlarımız dava açtılar bu koruma kurulunun ilke kararının kaldırılması için. Ve o anda bir şey oldu. O anda o zaman başbakanlıktı, daha sonradan Cumhurbaşkanlığı oldu. Davaya müdahil oldu. Ve Başbakanlık Koruma Kurulu'nun almış olduğu kamu hizmet binaları yapılabilir şeklindeki ilke kararı üzerine açılan davaların hepsine müdahil oldu. Ve şunları söyledi. Dedi ki o zamanki Başbakanlık, Başbakanlığa ait mevcut hizmet binasının yeterli olmaması, kamu hizmetinin fiziki yetersizliklerden arınmış olarak daha sağlıklı yapılabilmesi amacıyla yeni bir Başbakanlık hizmet binası yapılmaya başlanmıştır.
Böyle bir projeyi yürütürken Kültür Bakanlığı Koruma Kurulu'nun almış olduğu kararla ilgili olarak açılan dava doğrudan bu binayı ve başkanlığımızı, başbakanlığı ilgilendirmektedir diyerek müdahil oldular değerli arkadaşlarım. Ve dediler ki bu çerçevede mahkemenince görülen davada verilecek karar yapılacak Başbakanlık hizmet binasının yapımını doğrudan etkileyecektir. Bu hangi bina? Şimdiki Cumhurbaşkanlığı binası. Değerli arkadaşlarım, mahkeme önce reddetti. Dosya Danıştay'a gitti. Danıştay İdari Dava Daireler Kurulu kararı bozdu. Ve dedi ki Koruma Kurulu'nun almış olduğu bu ilke kararı yanlıştır. Ve bunun üzerine Danıştay altıncı Dairesi Koruma Kurulu'nun almış olduğu Atatürk Orman Çiftliği'ndeki kamu hizmet binası ibaresini iptal etti. Değerli arkadaşlarım, tam şahmat bir durum. Bakın, bir idarenin sığındığı kamu hizmet binası yapmak için Başbakanlık, şimdiki Cumhurbaşkanlığı Sarayı için dayandığı Koruma İlke Kurulu kararı Danıştay altıncı Dairesi kararıyla iptal edilmiştir. Şimdi ne yapacağız değerli arkadaşlar? Ne yapacaksınız? Bir yandan eylem planı, mülkiyet hakkı, Atatürk Orman Çiftliği, hepimizin gözümüzden daha çok sakınması gereken bir alanda şu anda işgal durumunda olan bir saray var. Değerli arkadaşlarım, Danıştay'ın kararı ortada, ilke kararı ortadan kaldırılmış. E peki Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanlığı döneminde bu saray gündeme getirildiği zaman hep şu sözleri kullandı. Dedi ki kaçak saray kadar başınıza taş düşsün. Değerli arkadaşlarım, bu taş düştü. seksen üç milyonun vatandaşın üzerine düştü. Ya hukuk ya taş. Bakın değerli arkadaşlarım, bunlardan kaçınmak durumunda değiliz. Bir hukuka uygun davranmak durumundayız. Bu karar geçtiğimiz ay tebliğ edildi değerli arkadaşlarım. Şimdi kaçak saraya diye tabir edilen saraya gönderilmiş bir tahliye emri vardır. Ne diyordu Sayın Cumhurbaşkanı? Kaçak saray kadar başınıza taş düşsün. Ben de şöyle söylüyorum. Ayıklayın pirincin taşını. Saygılarımla.